Ey insanoğlu! Senin yaratılış serüvenin başlı başına bir mucizedir. Nasıl mı? Bir erkek bir kadının rahmine tek seferde 250 milyon sperm gönderir. Evet, yanlış duymadın. Tam 250 milyon sperm. Kadının rahminde çok etkili bir asit karışımı vardır. Ve bu asit karışımı spermlerin hepsini yok edecek güçtedir. Ama hepsini değil de büyük bir kısmını öldürür. Şimdi biraz durup kendi oluşum sürecini düşün. O 250 milyon sperm içerisinde bir sperm, yani sen alemlerin Rabbi tarafından korunuyor. Evet, anne rahmindeki o asit karışımı çoğu spermi öldürüyor. Sadece 1000 veya daha az sperm kalıyor. Buna rağmen ölen spermler içinde korunan o sperm, yani sen yoksun. Asitin öldüremediği spermler ve senin bulunduğun sperm bu asit karışımının bulunduğu aşamayı geçiyorlar. Bu spermler ve senin bulunduğun sperm yumurtaya ulaşıyorlar. Ama yumurtaya sadece bir sperm kabul edilecek. Bu yüzden yeni bir yarış başlıyor. Bu aşamada spermlerin önünde iki büyük engel vardır. Yumurtayı saran ve yaklaşmak isteyen her türlü mikroorganizmayı engelleyen koruyucu tabaka ve delinmesi oldukça zor sert yumurta kabuğu. Bu iki engeli geçmek için spermler üzerinde özel sistemler yaratılmıştır. Spermler bu engelleri adeta bir matkap misali delerek yumurtaya ulaşıyorlar. Ancak spermler kuyrukludur ve bu kuyruk hep hareket eder. Yumurtaya girmeden kuyruklarını atmaları gerekir. Eğer kuyruklarıyla yumurtaya girecek olurlarsa hareket halinde olan kuyruk yumurtaya zarar verecektir. Ve kusursuz işleyen plan gereği senin olduğun sperm kuyruğunu atıp yumurtaya giriyor ve yükünü yani kromozomlarını yumurtanın içine bırakıyor. Sence kendisinde akıl, zeka ve bilgi olmayan bir damla su iki sert kabuğu nasıl delebiliyor?
Bu kabukları delmesi için üzerindeki özel sistemleri kim ona vermiştir? Yolun sonuna geldiğini, artık kuyruğa ihtiyacı olmadığını, kuyruğuyla yumurtaya girerse ona zarar vereceğini nereden biliyor? Yumurtaya girdiğinde artık içindeki kromozomları bırakmanın zamanının geldiğini ve eğer yumurtaya girmeden bıraksaydı işe yaramayacağını nereden biliyor? Bir damla su nasıl genetik bilgi taşıyabilir? Bir damla su nasıl bir insana dönüşebilir? Bir damla su bu kadar ince hesapları nasıl yapabilir? Evet, bunu yapan ve düzenleyen alemlerin Rabbi olan Allah'tan başkası değildir. Ve bu damla sudaki genetik bilgi artık yumurta hücresine ulaşıyor. Bu da demek oluyor ki kusursuz işleyen plan sonucu korunan o damla su artık gelişip bir et parçasına ve günden güne gelişen bir çocuğa dönüşüyor. Ve sen meydana geliyorsun. Seni böyle kusursuz bir şekilde yaratan ve üstelik dünyadaki bütün her şeyi senin emrine veren Yüce Allah senin hakkında şöyle buyuruyor. Allah insanı bir damla sudan yarattı. Fakat bakarsın ki insan Rabbine apaçık bir düşman oluvermiştir. Yine şöyle buyuruyor. İnsan kendisini bir damla sudan yarattığımızı görmüyor mu? Şimdi o bize apaçık bir düşman kesilmiştir.